Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truck Simulator Ultimate'dayız. Sizlere iki video önce bir söz vermiştim. Bundan sonraki videoda Volvo FH 2021 ile oynayacağım diye. Ama onun araya bir Amerikan tırı sıkıştırdım. Çünkü o Amerikan tırı ile oynamayı çok istediğim için. Her neyse, bu videoda sizlere Volvo FH 2021 6x4 ile bir video çekeceğim. Umarım beğenirseniz, kanala ilk defa geliyorsanız abone olarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. 750 beygir, 350 Nm torku var aracın ve 16 litre bu arada motorumuzda. Online'a gireceğim. Oyun hani atmaz umarım. Çünkü biliyorsunuz sürekli hem bunda hem de Otobüs Simulator Ultimate'da bir sıkıntı var. Oyunlar sürekli atıyor maalesef. Bu aralar bir güncelleme gelmedi galiba bildiğim kadarıyla. Girmeden önce yine bir denedim. Bu işte Truck Simulator Ultimate'a güncelleme geldi mi diye. Gözükmüyordu o yüzden. Şimdi bir yük gelsin bakalım, alalım. Arkadaşlar güzel bir yük geldi. Hem de tam böyle aracımızın gücünü belli edecek bir yük. Tank taşıyacağız. Şu an 8 kişiyiz. Denizli'deki herkese selamlar bu arada. 129 kilometre diyor. İnşallah bitirebiliriz bakalım. Yüklensin oyunumuz. Gece taşıyacağız galiba.
Rota oluşturuldu.
Rotamız oluşturuldu. Araç bağlandı. Burdur'dan Denizli'ye. Burdur'daki herkese de yine selamlar. Şöyle hemen kamerayı değiştirip bir fotoğraf almak istiyorum ama. Evet. Herkes hemen basıp gittiği için maalesef geride kaldık. Ama sıkıntı yok. Aracımız hepsine göre daha kuvvetli.
Sola dönün.
Şöyle sirenimizi açalım. Konsolu kapatalım. Benim korna bayağı şey. <laughs> Tır kornası. Bu eleman gitmiyor. Geçmek zorundaydım valla. Oo, bayağı yalpalıyor araç. Şöyle iç kameraya geçeyim. Navigasyon takmadım çünkü aracın navigasyonu gerçekten gayet güzel ve bayağı da hızlı gidiyoruz şu anda. Ben ilk defa kullanıyorum aracı. Aldıktan sonra kullanmadım. Sizlerle beraber ilk defa deneyimleyeyim diye. Bu arada bu videoyu siz izlediğinizde bayramın sonuncu günü olması lazım. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Ben diğer videolarda söylemedim galiba ama.
Sağdan çıkın.
İnşallah bitirebiliriz. Teslim edebiliriz yükümüzü. Şöyle hemen sinyalimizi de verelim. Frenler de iyi tutuyor ha. Canavar. Allah, ne yaptın usta? Cahit usta. Adam emniyet şeridinden gidiyor ya. <laughs> Allah. Makasladı tırı ya. Bir tane de oradan fotoğraf aldım. Fotoğrafları daha sonra çekmek zor olduğu için bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şöyle hız sabitleyicimizi de açalım. Millet yıkatmaya falan girdi galiba. Millet kornalara basıyor. Şöyle çarpmadan gidebilirsek biraz zor oluyor. Of of of. Çarptık. Ulan ayrılamıyorum da şeyden. Yük fazla ağır maalesef. Ve böyle refüje dokunduğunuz anda sizi sanki mıknatıs gibi kendine çekiyor. Çok sıkıntılı, o yüzden yavaş gitmek lazım. Ama yavaş gitmek lazım deyip basıyorum şu anda. 120'yi de geçebiliyor araç. Ben hani hız sabitleyicisini almıştım 120'ye. İnşallah atmaz ya. Gerçekten bu sefer istemiyorum yani. Teslim etmek istiyorum artık. 129, 130. Yapma gözünü seveyim. Oo, Kaskadya varmış. Allah.
Kimi rahatsız etmişim acaba ya? Diğer oyuncuları rahatsız etmeye devam ederseniz atılacaksınız dedi. Bu arada bayrak niye böyle duruyor? Dönüyoruz diye mi? Yok artık. Vay, yolun eğimine göre değişiyormuş. Bak ilk defa gördüm. 30 kilometre kaldı diyor. Bitirebilecek miyiz? Çok umutluyum bu sefer. Ama genelde böyle 20 kilometre kala falan atıyor. Otobüs Simulator Ultimate'da da aynı şey oluyor. O yüzden bu eleman yine gidemedi ya. Gitti. Gidemedi derken adam tamamen gitti. Allah Allah. En sonunda oyundan atacak beni bu sefer de. Multiplayer'dan atacak yani. Saçma sapan, sanki birilerini rahatsız ediyormuşum gibi. Şöyle selektör yapsam, sürekli korna çalsam falan tamam da yani. O ne, stadyum mu ya? Stadyuma geldik galiba. Vay, çok güzelmiş. Ben de şöyle stadyumla görüntü alayım. Ekran görüntüsü almaktan bir hale oldum.
Sola dönün.
Vallahi geldik. Neyse, düzgün dönelim şuradan. Biraz toprağa çıkarttık ama idare edin artık.
Sola dönün.
Dayıcım dur bir biz geçelim ya. Ne aceleniz var yahu. Evet. Tankımızı getirdik. Man gibi değil. Volvo süper çekiyor. Gördüğünüz gibi. Tankı getirmemiz çok kolay oldu. Oyun da atmadı. Şimdiye kadar en azından <laughs> atmadı. Niye pati çekiyoruz ya?
Bakayım olacak mı? Evet. Başardık. Arkadaşlar hakikaten çıldırmamak işten değil. Tam bitirdim dedim. Yükü teslim ettim dedim. Bir reklam çıktı ve o reklamda yine attı oyun. Ve yani artık oyunu silecek derecede sinir olmaya başladım. Yani yapacak bir şey yok ama maalesef bunu bir düzeltmeleri lazım. Ya ben benden olduğunu düşünüyordum ama sizler de söylediniz işte beni de atıyor vesaire diye yazan arkadaşlar oldu sağ olsun. Bu oyunun acilen bir güncellemeyle şu atma olayından kurtulması lazım. Parayı verdi mi vermedi mi bilmiyorum. 522K mı vardı? Videonun daha öncesinden hatırlarsanız belki bakmış olan arkadaşlar varsa. Maalesef ki yine yükü teslim edemeden videoyu bitirmek zorundayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.